Merhaba, ben Orhan Şef. Şimdi sizlere çok güzel bir ganaj tarifi vereceğim. İster pasta dolgusu olarak kullanın, ister pasta kaplama olarak kullanın. İsterseniz yemek için kullanın, isterseniz mozaik pasta yapmak için kullanın. Çok güzel bir tarif. Şimdi yapımına geçiyoruz. Öncelikle malzemeleri sayıyoruz. dört yüz milim kremamız var. dört yüz gram çikolatamız var ve kırk gram da tereyağımız var. Birebir ölçü kullanıyorum ben bunda. Siz bunun miktarını arttırırken de bu şekilde kullanacaksınız. bir kilo kremaysa bir kilo çikolata, yüz gram da tereyağı. yüzde on oranında tereyağı kullanıyoruz. Tereyağı da böyle parlaklık vermesi için kullandığımız bir üründür. Evet, şimdi yapımına geçiyoruz. Öncelikle kremamızı tenceremize aldık. dört yüz milim kremamızı. Şimdi ısıtıyoruz. Ama kaynatmayacağız. Sadece ısıtacağız. Böyle kaynama noktasına gelecek. Altını kapatacağız. Sonra çikolatalarımızı açacağız. Çikolatamızda bitter ve sütlü karışık kullanıyorum. Ama bitterin oranı daha fazla. dört yüz gram çikolatanın içinde yüz gram sütlü çikolata, üç yüz gram da bitter çikolata var. Siz de bu şekilde oranlayabilirsiniz. Bitter fazla olması lazım ki o yoğunluğu yaşayalım. Hep sütlü olursa o kadar yoğun, yoğun bir kıvam olmaz. Daha yumuşak kıvamlı olur. Evet, kenarlardan böyle bir tıkırdamaya başladı. Karıştırıyoruz şu şekilde. Kremamız güzelce erisin diye. Evet, kenarlardan bakın tıkırmaya başladı. Hemen alıyoruz. Şimdi çikolatamızı ekliyoruz. Evet, çikolatalarımızı ekledik. Yavaş yavaş karıştırıyoruz. Merak etmeyin, çikolataların hepsi eriyecek. O sıcaklık ona yetiyor. Çikolataları da çok ısıya, yüksek ısıya maruz bıraktığımızda çikolatalarımız yanıyor. Tadı kötüleşiyor, acılaşıyor. O yüzden o da önemli bir nokta. Spatulamızı kontrol ediyoruz. Hiçbir e, erimemiş çikolata kalmasın. Diplerinde şöyle güzelce diplerde kalan çikolataları da karışıma atıyoruz, karıştırıyoruz. Evet, şimdi tereyağımızı atıyoruz. Çikolatalarımızın hepsi eridi. Tereyağımızı atıp eriteceğiz.
Evet, tereyağımız da eridi. Ganajımız hazır. Tereyağının mutlaka oda ısısında olması gerekiyor. Oda ısısında olacak ki kolayca eriyebilsin. Şimdi görüyorsunuz pürüzsüz bir kıvam aldı ganajımız. Şimdi bunu buzdolabına koyacağız. Buzdolabında beş altı saat bekleyecek. Ee, bir katılaşacak. Böyle karıştırdığınızda katı bir kıvam olması lazım. Böyle koyu, böyle yoğun bir kıvam olması lazım. Ondan sonra bunu mikserde çırpacağız. O yüzden bunu bekletiyoruz. Ağzını kapatacağız. Ağzı açık da olabilir, kapalı da olabilir. Zamanımız varsa beş altı saat buzdolabında bekletiyoruz. Zamanınız yoksa difrize koyup bir saat falan bekletip kontrol ederek bekletirseniz koyu kıvamı yakalarsınız. Şimdi buzdolabına gidiyoruz dinlenmeye. Evet, ganajımız dolapta bekledi, görüyorsunuz. Koyu bir kıvam aldı. Şimdi bu böyle kıvamdayken şimdi bunu mikserde güzel bir çırpacağız. Hacim aldıracağız. Ve sonra tekrar dolaba soğumaya bırakacağız. Şimdi mikser alıyoruz. Mikserimizde güzelce çırpacağız. Biraz yüksek devirde. Evet. Ganajımız görüyorsunuz hem rengi açıldı hem hacim aldı. Güzel bir kıvam aldı. Şimdi bunu bu şekilde dolapta soğuttuktan sonra pastamızın içine dolgu malzemesi olarak da kullanabilirsiniz. Dışına kaplama olarak da kullanabilirsiniz. Keskin kenar yapmak istiyorsanız bu şekilde dışını kaplayıp ondan sonra keskin kenar pasta yapabilirsiniz. Afiyet olsun. En güzel tarifler sizinle olsun.